standdan çıkarken özel olarak yeni bir makine daha belirtimi çekti. Bu da P43S. Bu özellikle çok daha küçük olan 14 inç ekranıyla taşınabilir bir iş istasyonu notu. Ve bunu özellikle ben öğrenci arkadaşlara da öneriyorum. Çünkü ilk defa iş istasyonu performansını öğrencilere de sunabileceğiz. So Yon, What is the difference of this machine? So this is kind of the other end of the spectrum from the P53. So this is our thinnest and lightest uh, mobile workstation that we have. This uses a U-Series CPU, so a 15-watt CPU. Still four cores though in the CPU, and it has a uh, Quadro P520 graphics card in it. So this is really designed to be very thin, very light, and very mobile, and have a good enough uh, performance. It is still SOLIDWORKS certified though. SOLIDWORKS certified. inch The CPUs we can use the maximum? you can get an i7 in here, a four core i7. SSD available? Ye yes, there's a single SSD slot in here. You can do up to two terabytes of storage and you can do up to 48 gigs of memory in here. Ve o yüzden hızlı bir şekilde iş istasyonum yanımda taşıyayım, evime götüreyim, çantama atayım gideyim demek istiyorsanız P43'esi hey, yine bence mutlaka tek yazdan sorabilirsiniz.